Şimdi gelelim, ben e, Muslera'ya değinmek istiyorum. Ben başlamadan önce Onur sen de bir e, başlayalım, yorumunu alayım. Ondan sonra da ben devam edeyim. Muslera üst, yani bir bir hatalar yaptı oluyordu ama son iki maçta üç tane net bir şekilde yenilen golde Muslera'nın hatası var.
Ya bir kere hiç klişeye girmeyelim. İşte Muslera Galatasaray'ın efsanesidir, şöyledir, böyledir. Bunlar hepimiz biliyoruz zaten. Yani o konulara tekrar girmeye gerek yok. Biz bugünü konuşmalıyız Muslera ile alakalı. Ee, ya açıkçası geçtiğimiz sezondan bu yana Muslera'nın ciddi form düşüklükleri oldu. Sezonu iyi tamamladı. Sezonun final virajında son dört beş hafta iyi performans gösterdi ama geçtiğimiz sezonun çok sallantıda olduğu, eleştirildiği maçlar da oldu. Bir kere şunu net olarak bilgi olarak söyleyeyim. Eğer bu yabancı sınırı üç yerli ya da on dört yabancı sınırı olmasa Galatasaray yönetimi mutlaka Muslera'nın arkasına onu yedekleyebilecek, bazen ondan formayı alabilecek böyle genç potansiyelli bir kaleci transferi yapacaktı. Ancak şartlar dolayısıyla Günay Güvenç transfer edildi. Muslera'da şöyle bir problem var ki bu yeni değil. Kötü oynadığı maçlardan sonra psikolojik anlamda sıkıntı yaşıyor ve bir sonraki maçta kötü oynuyor. Mesela geçen sezon Karagümrük maçı çok kötü oynadı. Ardından Beşiktaş derbisi yine kötü oynadı. Yani bu eleştirilerden sonra Muslera biraz olumsuz etkileniyor ve düşüşe geçiyor mental anlamda. Ve toparlanması da üç dört haftayı bulabiliyor. Şimdi yine bunu yaşadık aynı şekilde. Kopenhag maçındaki kötü bir performans, ağır eleştiriler, sanırım bunu okumuş. Mutlaka bazen oyuncular bakabiliyor sosyal medyaya ya da yazılı görsel medyaya. Etkilenmiş ve yine kötü bir maç çıkardı Başakşehir önünde. E, tabii ki şu an baktığımız zaman Muslera Galatasaray için vazgeçilmez. Hani seviyesi tartışılır tabii ki şu anki seviyesi. Yani Şampiyonlar Ligi seviyesinde mi Galatasaray için bence tartışılır ama lig özelinde baktığımız zaman zaten halen bu ligin en iyi birkaç kalecisinden bir tanesi. Ama dediğim gibi bu iniş çıkışları çok fazla yaşıyor son dönemde. Ee, ama Galatasaray'ın da gerçeklerine baktığımız zaman hani hocanın direkt Günay Güvenç'e de gözü kapalı oynatmasını bekleyemeyiz. Sonuçta Günay'ın da kalitesi ortada. Muslera halen onun önünde doğal olarak. Ama tabii ki sezonun geri kalan kısmında o üç yerli formülünün bulunamadığı karşılaşmalarda bazen Günay'ı göreceğiz ama bu performans özelinde bir değişim olmayacaktır hiçbir zaman bence. O üç yerli kuralıyla alakalı bir değişim olacaktır. Ama tabii ki hocanın mutlaka Muslera özelinde bir şeyler yapması gerekiyor ama bu mental anlamda bir şeydir. Yani yoksa bu saatten sonra Muslera'ya siz ayak tekniğini öğretemezsiniz. Yani kaleden çıkıp çıkmamayı da öğretemezsiniz. Kaç yaşına gelmiş tecrübeli bir kaleci. Mental problemlerinin çözülmesi gerekiyor Muslera'nın ve bence bu birkaç hafta daha sürebilir sanki. Çünkü geçen sezon da böyle olmuştu.
Şimdi Muslera konusunda biraz fazla özgüven sanki var meydanda. Yani e, Sürekli bir oyun kurma, sürekli bir ya bir Neuer olmadığı kesin. E, bunu ama ısrarla da anlamayıp ya da hani aklında bazen unutuyor, konsantrasyon kaybı da olabilir. Çok net bir şekilde oyun kurma, bir stoper, bir libero eski usulle o oyun kurmaya çalışıyor. Buralarda da hataları baş gösteriyor. Yani sürekli açılması e, bundan kaynaklı. Mesela pozisyonun bittiği yerde aslında rakibe pozisyon oluşturuyor. Yani Kopenhag maçında da böyleydi. E, dünkü karşılaşmada da böyleydi. Ben Muslera'nın elbette ki değişeceğini düşünmüyorum. Yani kalede Muslera oynamaya devam edecektir ve teknik heyetin ondan vazgeçmek gibi bir lüksü de yok. Ama mesela e, Günay'ı da bu tip maçlarda zaman zaman performansını görmek lazım. Ama bu ligin başındaki İstanbulspor, şimdi İstanbul'da oynanacak vesaire de olamaz. Çünkü en ufak bir hatada iş başka yere doğru kayar ve Muslera'yı tamamen kaybedersiniz. Yani Muslera çok şey bir oyuncu değil. Yani böyle çok mantıklı düşünüp ya ben iki haftadır kötüyüm, biraz nefes alayım falan öyle bir oyuncu değil. Oynamadıkça da krize giren, başka yerlerden sorunlar patlak veren tipte bir oyuncu. O yüzden devamlı oynaması e, onun yararına olacaktır. Ama diğer tarafta da yabancı limiti olmasaydı, yabancı sınırı, mutlaka çok deneyimli e, yabancı bir kaleci oraya gelecekti. Ama yerli olma zorunluluğu burada Günay'ı buraya getirdi. Türkiye Kupası maçlarında muhtemelen Günay süre alacaktır ama ligde çok büyük bir fark, puan farkı olmadıkça Muslera devam eder. Bu hatalar da Muslera'nın e, geçtiğimiz senelerde de yaptığı hatalar ama sezonun geneli elli maç üstünden yapalım. elli maçın dördünde beşinde bu tip hatalar yapıyor ve maçı kaybettiriyor. Yani net bir şekilde skora etki eden hatalar yapıyor ama gerisinde sonrasında bu süreci aşıp yeniden düzene girdiği zaman Muslera takımı da şampiyonluğa götüren bir kaleci olarak devam ediyor. Şimdi Onur, takımın artılarını eksilerini konuşuyoruz ama sen dünkü maçta mesela kimleri beğendin? Yani bir rotasyon vardı, bir değişim vardı ama özellikle ben yeni giren takıma, yeni transferler Tete, Ziye, Davinson'u konuştuk. Senden biraz onların yorumunu alayım.
Tabii Davinson'la ilgili şunu ekleyebilirim az önce söylediklerimin ötesinde. Okan Hoca'nın ben Kopenhag sonrası basın toplantısına katıldım. Şu şikayette bulundu. E, savunma oyuncularımız sürekli geri kaçıyor dedi. Ki ben bunu istemiyorum asla dedi. Buradaki aslında hocanın değinmek istediği nokta şuydu. Fiziki anlamda yetersizlik ve oyuncu profili olarak işte Nelson özellikle o geniş alanları oynayamadığı için ne yapıyor oyuncu? E, ileri gitmek yerine, santraya doğru gitmek yerine geriye doğru atıyor kendini. Bir güvenlik aslında çemberi oluşturuyor bir anlamda kendine Nelson kendi kafasında.
Ama Davinson Sanchez böyle bir oyuncu değil. Çok cesur ve fiziki anlamda da kendine güvendiği için takımı öne itiyor sürekli. E, ve Davinson'un oynadığı maçlarda Galatasaray'ın şöyle bir artısı olacak. Savunmayı çok daha rahat önde kurabilecek bir kere. Bu ne anlama geliyor? Mesafelerin daralması. otuz beş kırk metrede oynayan bir Galatasaray'ın fiziki anlamda daha az yıpranması. Yani Davinson Sanchez'in savunma anlamındaki artıların dışında Galatasaray hücum anlamında da artıları olacaktır. Hatta şöyle bir söz, şöyle söyleyeyim. Davinson bence minimum dört gol de atar bu sezon duran toplardan. O konuda da çok etkili, meziyetli bir oyuncudur Davinson Sanchez. Yani birden fazla Galatasaray için artısı olacakmış gibi duruyor. Savunma performansı, duran toplardan gol performansı artı mesafeleri daraltarak katacağı hücum performansı. Bu çok önemli bir e, artı Galatasaray için. Tete bence dünün Davinson Sanchez sonrası en önemli ismiydi. Zaten ben Zaniolo gidip Tete geldiğinde şunu söylemiştim. Zaniolo daha iyi bir oyuncu ama Tete Galatasaray'ın oyun planına daha uygun bir isim demiştim. Ki bence zaman beni haklı çıkardı. Çünkü Tete'nin Okan Hoca'nın oyun planına ne kadar uygun olduğunu, bu uygunluktan kastım ne? Takım oyunu, pas oyunu, beki besleme. Çünkü e, Zaniolo bunları yapan bir oyuncu değildi. Zaniolo başka bir oyuncuydu. Direkt sürekli kaleyi düşünen, şutu düşünen, gol atmayı düşünen, driplingi düşünen sürekli bir oyuncuydu. Tete ise oyun kurulumuna daha fazla katkıda bulunuyor. Pas oyununa katılıyor. Bekini bekliyor. Bekini ödüllendiriyor. Hücuma çıkan bekini. Bunlar çok önemli. Yaşına göre çok bence olgun bir oyun sergiliyor bir kere sahada. Çok soğukkanlı. Ee, hani biz hep kağıt üzerinde şunu konuşuyorduk transferler geldikten sonra. Diyorduk ki işte e, hoca büyük ihtimalle işte Ziyech, işte e, sağ kanatta Ziyech'i kullanabilir. Solda işte Zaha'yı kullanabilir. Kerem'i belki forvet arkasına atabilir. Ya da Ziyech on numarada, Kerem ve Zaha kanatlarda. Hep bu konuşuluyordu ama şu anki durumda bence Tete'yi sağ kanatta kesmek mümkün değil. Yani ciddi anlamda iyi bir performans gösteriyor ve fiziki olarak da sürekli üstüne katıyor. Bir kere ben çok beğendim e, Tete'yi. Onu söylemem gerekiyor. Ziyech henüz hazır değil açıkçası. Onu söylememiz lazım. Yani az önce söyledim. Kopenhag maçında bu fiziki eksileri çok fazla hissedildi. Dün bu kadar hissedilmedi doğal olarak. Çünkü bir seviye farkı var arada. E, kalitesini de gösterdi. Güzel bir gol attı. Zamanla daha da iyi olacak. E, bir kere şunu söylememiz gerekiyor. Galatasaray'ın çok ihtiyaç duyduğu bu pro- profil on numara pozisyonunda Hakim Ziyech. E, zamanla Galatasaray'ın bence direkt orada Mertens'in yerine ilk on bir oyuncusu olacak. Ama tabii ki İstanbulspor maçında belki hoca oraya tekrar Mertens'i koyabilir. Onu bilemiyoruz. Onu zaman gösterecek. E, Abdülkerim Bardakçı yani e, sol bek performansını aslında iyi oynayabileceğini tahmin ediyordum ben. Çünkü özellikleri var. Konyaspor'da üçlü savunmanın sol stoperiydi. O ileri çıkışları hep yapıyordu zaten. E, biraz hani City'de e, Guardiola'nın Gvardiol'u orada kullanmasına benzettim ben ya da Nathan Ake'yi. Çünkü orada da hoca o stoper özellikle sol bekleri kullanmayı seviyor. Bence Galatasaray'ın ligde Avrupa'da kullanabileceği bir stoper oldu elinde. Hani Kazımcan, Davinson, e, Kazımcan, Angelino ve üçüncü alternatifmiş gibi duruyor sanki burada. E, yani Galatasaray'da kötü oynayan var mıydı açıkçası? Barış Alper dışında ben çok kötü oynayan bir oyuncu görmedim.
Oliveira evet biraz sallandı ama Galatasaray'ın genel performansı bence vasat ve vasat üzeriydi.
Şimdi Tete evet bu performansıyla mesela hep e, Rashica ile kıyaslanıyor. Rashica daha fazla savunmaya yardım eden bir oyuncuydu ama unutulmasın Galatasaray Rashica'dan farklı bir profil. Bak Davinson Sanchez'i söylüyoruz ya arkadaşlar, ileri itiyor. Tete de aslında aynı şekilde. Yani savunmadan çok hücumu düşünen, daha fazla bireyselde adam geçebilen, adam eksiltebilen ve kanattan daha net ortalar yapan bir hedefti Tete. Bunda da başarılı olundu. Gördük ki yani hem Kopenhag maçı hem burada Tete ile beraber hücumda alternatifiniz çoğalıyor. Yani mesela kaliteyle kazandı dediğimiz şey aslında bu. Bir gün Ziyech durabilir, Icardi durabilir, Tete ortaya çıkar. Sonradan giren Zaha sol taraftan orta yapar, Tete tamamlar. Yani hücumda artık alternatifli bir kadrosu var Galatasaray'ın ve her ma- hepsi de her maçta büyük iş yapabilecek yıldızlar. Tete bireyselde adam geçebiliyor. Biraz fizik olarak yüklendiği zaman, yani muhtemelen bu yani bir üç dört maç on günlük bir süreci daha e, geçtikten sonra Tete'nin bence ne kadar iyi bir transfer olduğu daha da net bir şekilde skor yükünün de artmasıyla beraber ortaya çıkacaktır. Diyelim.